Kapı
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile TOKİ ortaklığıyla yürütülen İlk Evim, İlk İş Yerim projesi çerçevesinde Manisa'da yapılacak olan dört bin doksan dördü için kuralar çekilmeye başlandı. on iki proje için elli üç bin başvurunun yapıldığı konut projesinde Manisa'nın Şehzadeler ilçesine bin dört yüz seksen altı, Yunus Emre'ye yedi yüz seksen sekiz, Akhisar'a iki yüz seksen, Kula'ya beş yüz yirmi beş, Salihli'ye yüz seksen dokuz, Alaşehir'e iki yüz elli iki, Soma'ya yüz beş, Saruhanlı'ya doksan dokuz, Demirci'ye yüz kırk yedi, Kırkağaç'a iki yüz kırk iki, Ahmetli'ye seksen iki konut ve işyeri yapılması planlanıyor. Konuşmaların ardından Manisa Vali Yardımcısı Mesut Eser, Manisa Büyükşehir Belediyesi M H P Grup Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara ve Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik ilk kuraları çekti. bin dört yüz on beş konut için kuralar çekilirken, Cuma gününe kadar il geneli konut kuralarının çekilmesi ve hak sahiplerinin belirlenmesi tamamlanacak. Başvuru yapan vatandaşlar E-Devlet üzerinden de sorgulamalarını yapabileceği belirtildi. Kurada kendisine konut çıkan vatandaşlar gözyaşlarını tutamadı.
Depremler oldu bizim ülkemizde. Şehirler viraneye döndü. Enkazlardan feryatlar yükseliyordu. Nerede bu devlet çığlıkları atılıyordu ama devlete o an ulaşabilmek bile zordu. Sonraki günlerde de hayırseverlerin destekleri olmasa çok da yapılabilecek bir şey yoktu. O günlerden bugünlere bizleri getiren ve bu günleri bizlere gösteren Rabbimize hamd ediyorum. Ev sahibi olma imkanı olmayan vatandaşlarımız için iki yüz elli bin sosyal konutun startı verilmiş durumda ve bin dört yüz on beş aile, normalde ev alabilme hakkı gözükmeyen, bunu hayal bile edemeyen bin dört yüz on beş aile bugün burada sevinç gözyaşları dökecek.
Diliyorum. Ben yıllarca TOKİ'ye bakan vali yardımcısı olarak görev yaptım. Bu kurallara katıldım. Bu heyecanı biliyorum ama bugünkü çok farklı bir heyecan. Gerçekten hem ilçemiz açısından hem memleketimiz açısından başlatılan çok önemli bir konut hamlesinin, yani TOKİ'nin zaten, zaten e, dünya çapında destanlar yazan bir kuruluş olduğunu biliyorduk ama bu son hamle çok farklı bir hamle.
Mutlu ailelere alışık nice yeni şehirler kurdu. Sosyal devlet geleneğimizde durmaksızın
Çekelim.
Evim yoktu.
iki bin dokuz yüz seksen.
Yeni evim oluyor işte.
Böyle bir numaramız yok. Çekelim.
Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Ay. Kalbim duracak.
bin yedi yüz.
Oğlanımın adına yazıldım. Kendisini getiremedim. Kendim, kendim, kendim geldim. Benim ismim Zekeriya Taş. Oğlanın ismi Ramazan Taş. Yani çok mutluyum, sevinç, sevinç.
Sosyal konut projesiyle binlerce dar gelirli aile sıcak yuvaları geçmişimizden emanet aldığımız tohum filizlendi.